Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir etek dikimiyle karşınızdayım. Eteğim 3 parçadan oluşuyor. 1 metre viskon kumaş kullandım. Kumaşımı yıkadım, ütüledim ve tam 1 metreden eteğimi çıkarttım. Benim boyum 1.55, bileğim de oldu tam istediğim gibi. Siz boyunuza göre boyunu arttırabilirsiniz. Dikimine başlayalım. Kumaşımı gördüğünüz şekilde ikiye katladım. Burada yıkanmış, ütülenmiş haliyle ölçüyorum. Tam 1 metre. Lastiğimi ayrı yapacağım için onun için kemerimi ayrıyetten kumaşımı kesiyorum. 10 santim kadar burada kestim. Lastiğinizin enine göre arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Benim lastiğimin eni 4 santim. Birer santim de dikiş payı verdim, 10 santim. Böyle makasımla küçük bir çizik atıp cırt cırt böyle kesiyorum. Zaten kumaş böyle kesilmeye elverişli. Hiç kesmeye uğraşmayın, direkt yırtılıyor. Bu benim kemerim olacak. Belimin ölçüsünü 120 santim olarak hesapladım. Kemerimi böyle ikiye katladım ve 60 santim olacak şekilde ölçüp kemerimi kesiyorum. Kemer kumaşımı ayrıyetten bir önceden hazırladım. Burada mezuremi aldım ve ölçüyorum. 60 santim ölçtükten sonra kesiyorum kalan kumaşı. 1 metreden tam bir etek boyu çıkıyor. Direkt kesiyorum. Biraz da dikiş payı verdim burada. Birer santim, 62 santim olacak şekilde kestim ve kemerimi kaldırdım. Şu an etek kesimine başlayacağım. Kumaşımı tekrardan ikiye katladım. Kenarlarını düzeltiyorum. Sonra da gördüğünüz şekilde katladım. Bel ölçümü 120 santim olacak şekilde hesapladım ve onu 4'e böldüm. 30 santim. Gördüğünüz yerlerden mezuremle ölçüyorum. Bedeninize göre bunu azaltabilirsiniz. Ben 42 beden giyiyorum. 30 santim, 29 da olabilirmişti ama 30 santim tam oldu. Burada gördüğünüz şekilde kenarlarını 30 santim olacak şekilde ölçüyorum. Düzeltmelerimi yapıyorum. 38 giyiyorsanız eğer 27 yapabilirsiniz. 40 giyiyorsanız 28 yapabilirsiniz. Öyle hesaplarsanız daha kolay olur. Gördüğünüz yerden kesiyorum kumaş katından. Eteğim şu an 3 parça oldu. Ön taraf tek parça olacak. Arka taraf 2 parça olacak. Kumaşımı dikiş yerlerini tam birbirinin üstüne getiriyorum. Alt kısmını düzelteceğim. Mezuremi tekrar alıyorum. Ön kısmını hesaplıyorum. Burası 85 santim geldi. Ve diğer yerlerinde 85 olacak şekilde çiziyorum ve alt kısmını eşitliyorum. Direkt oval bir şekilde alt kısmını eşitçe kesiyorum. Böyle kesimini yapıyoruz. Kesimimi yaptıktan sonra böyle bir topbaş kısımları var. Oraları temizliyorum. Çünkü dikerken sıkıntı çıkmasın diye. Yine burası arka kısmı olacak. Gördüğünüz şekilde topbaş kısmını temizliyorum.
Bu iki parça arka kısım. Burayla işimiz bitti. Bu iki parçayı ayırıyoruz. Ön tarafa alacağım. Bel oyuntusunu vereceğiz. Kumaş katı olan yeri 4 santim olacak şekilde, yani böyle 3 parmak uzunluğunda oyuyorum. Bu bel oyuntusu olacak. Kesimimiz tamam. Dikimine başlayacağım. Şimdi önce arka taraftaki iki parçayı birleştiriyorum. Sonra da diğer tarafı birleştiriyorum. Bütün etek kısımlarını, açık olan yerlerini kapatıyoruz. Tabi burada yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip dikiyorum. Önce düz ayarda, sonra da zikzak ayarda dikimimi yapıyorum. Arka kısım tamam. Tekrar arka kısmı ve ön kısmı yüzü yüzüne bakacak şekilde tekrar yerleştirdim. Yan taraftaki açıklık kısımlarını kapatacağız. Eteğimizin kabaca dikimi bitmiş oldu. Eteğime kemerimi takacağım. Önce tekrar diktikten sonra boyunu ölçüyorum. Belimin ölçüsünü ölçüyorum. Kemerde biraz daraltma yapabilirim. Çünkü top baş kısmını da temizledim. Nereden baksanız 2 santim kadar bir eksilme oldu. Burada hesaplıyorum. Kaç santim geldiyse kemerimi de aynı şekilde ölçüp keseceğim. Kemeri keserken tekrardan payımı vererek kesiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı açıklık var. Gördüğünüz şekilde kemerimi kestim. Kemerimi tersine çeviriyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Tamamen bir halka yapıyorum. İkiye katlayacağım ve kemerimi belime dikeceğim. Dikiş yerlerini denk getiriyorum. Önce bir düz ayarda dikiyorum. Yalnız küçücük bir lastik girmesi için bir 5-10 santim kadar bir mesafe bıraktım. Diğer taraflarını tamamen eşitleyerek dikiyorum. Burada ölçümümü yapıyorum. Dikiş yerlerini birbirine denk gelsin diye iğneleyerek eşitliyorum. Sonra da dikimini yapacağım. Kenarlarını da iğneliyorum. Botluk bolluk olmasın diye bu iğnelemeyi yapmamız lazım. Kenarlarını da iğneledim. Ve gördüğünüz şekilde kemerimi takacağım belime. Düz ayarda diktim. Çok az bir mesafe boşluk bıraktım. Oradan lastiğimi geçireceğim. Lastik ölçümü alıyorum. Önce bir tur, sonra da yarım tur lastiğimi kesiyorum. Ucuna çatal iğne takarak o küçük mesafeden lastiğimi geçireceğim.
Lastiğimi geçirdim. Her tarafının düz olmasına özen gösterdim. Düz olup olmadığına dikkat ederek uçlarını birleştiriyorum. Lastiğimizin dikimi bu şekilde. O açık olan kısmını da kapatıp bir kez de zikzak dikiş yapacağım. Ve lastiğimiz tamam. Lastiğimiz içinde dönmesin diye ben tam ortadan bir dikiş daha yapıyorum. Gerdirerek kemerimizi taktık. Şimdi etek kısmına geliyoruz. Ben ip kısımları çıkmasın diye önce bir makinemin zikzak ayarıyla etek kısmını bir tur döndüm. Sonra da bir yarım tur içine kıvırarak diktim. Ve eteğim bitti. Eteğim bu şekilde oldu. Dediğim gibi çok pratik, kalıpsız bir dikiş. Dikişe yeni başlıyorsanız böyle bir etekle dikişe başlayabilirsiniz. Kullanımı kolay, rahat, efil efil, kumaş da tam yazlık oldu. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar rica etsem birer tane de yorum atabilir misiniz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.